Osman, otur oturduğun yerde gözünü seveyim bak. Aklım sende kalıyor öyle koşturunca.
İyi, iyi, tamam.
Bak namzetten de kurtuldun ha, sağ salim. Dert etme artık, keyfini çıkar.
Doğru söylüyorsun Hülya, doğru.
Son sözünü söyledin sen. Artık çıkamaz karşına namzet filan. Ben sana ne yapacağım biliyor musun?
Hı.
Tel kadayıf. Şimdi gideyim marketten alışveriş yapayım. Hadi kaçtım.
Şekerini az koy. Dükkan kapısı hak kapısıdır. Bakalım Mevlam neyler? Neylerse güzel eyler.
Varlık bölüştürür, yokluk dövüştürür. Değil mi? Sen dönürü hoş tutacaksın ki hanım kızımız da gelin kızımız da evinde huzurlu olsun değil mi?
Doğru söylüyorsunuz vallahi.
Yani şimdi bak üç tane desen ben istemem. Hayır. Hayır derim. Kesin karşınıza dikilirim. İstemem. Neden? Çünkü israf. Ha bir de olmaz. Bir tane de olmaz. Hmm. İki tane. Bunu aslında uygun olanı ikidir yani.
Tabii.
Ben size öyle diyeyim.
Dediğin gibi.
Anlatabiliyor muyum? Oğlum hadi şunu afili bir paket yapıver bakalım.
Bir zahmet.
Dediğimiz rakam. Aynen anlaş.
Buyurun beyefendi.
Tamam. Tamam mı? Bu sayılı değil mi bu? Ben gene de bakayım.
Kolay gelsin.
Ne demek efendim, ne demek?
Hadi hayırlı işler.
İyi günler efendim. Al bakalım Kadir. <laughs> Say oğlum yolda. Heh.
Yine ne işin var senin burada namzet? Niye geldin?
Ya hanımefendi bir tane bilezik almaya gelmiş idik. Ben iki tane e, sattım. Yani insan Allah'a sen e, vay arkadaşım e, Allah razı olsun demez mi ya? Yapma bile. Yalnız <laughs> bir şey değil mi? Özlemişim ben sahada olmayı ha. Sahada olmak başka bir şey tabii ki. Osman'ım gene eski günlerdeki gibi gel beraber çalışak. Birlikte çalışıp kazanıp beraber üleşek ya. Kadasını aldığım şu inadını kır Allah sen be.
Selamın aleyküm.
Ve aleykümselam.
Hoş geldin oğlum. Biz de yengenle düşünüyorduk. Bu çocuk evlendi bizi unuttu diye.
Unutur muyum abi? Evelallah getirdim borcumu.
Oğlum şimdi ben sana borç mu soruyorum?
Olur mu abi öyle şey? Ben sana borcumu ödeyeceğim dedim. Abi zaten Allah razı olsun. Zaten yeterince destek oldun, senet de almadın. Ama benim borcum borç. Böyle beyaz eşyalar, taksitler falan derken herkese borcumu yavaş yavaş ödüyorum inşallah.
Aferin oğlum.
Bize de şimdi ödemeyi ver Hakan. Sen kendin diyorsun borcum var diye. Sen bizi elden mi sayıyorsun yoksa he?
Estağfurullah abi, olur mu öyle şey? Ama abi benim içim rahat etmiyor ya. Kurban olayım bırak ödeyeyim.
Hakan sen şimdi git borçlarını öde gel ondan sonra konuşuruz. Ben de çay içmeye geldin diye sevinmiştim. Şimdi para konuşup da benim canımı sıkma. Zaten her taraf para oldu.
Abi sen ne kral adamsın ya. Öpeyim abi.
Tamam, tamam oğlum, tamam. Hadi gelinime selam söyle, hadi.
Hayırlı günler, kolay gelsin. Sağ ol abi, teşekkür ederim.
İyi günler. İyi günler, iyi günler.
Hadi oğlum.
Osman Allah sen, sen ne örüyorsun ya? Ne yapıyorsun Allah sen sen ya? Ya bu ittin senin esnaflığa sığar mı Allah sen ya? Çünkü malının parasını sen niye almıyorsun ya? Allah sen Kadir sensin bir şey söyle ya. Ha? Esnaf adam dediğin nakitte tetikte olur yani. Bu esnaf adamın yapacağı iş mi Allah sen?
Ben de her zaman
Aman ne oldu oğlum? Ama dükkanı kırdı vallahi. Kadir iyi mi oğlum? İyiyim iyiyim. Vay maşallah, vay maşallah, vay maşallah.
Sana ne oğlum? He? Sana ne? Dükkan benim. İster yakarım, ister saçarım. Sana ne?
Sana ne diyor bir de ya? Sana ne diyor bir de ya? Ya adam trikadan para getirmiş ya. Mal bicikten para bucuktan artırılırmış oğlum. Nasıl ödeyeceksin sen affedersin bu borcu Fuat Bey'e? He? Adam üç milyon dolar diyor oğlum ya. Üç milyon dolar.
Borç benim. Tasası sana mı düştü? He? Hadi. Git işine düş yakamdan hadi. Hadi.
Yok ben senden helallik almaya geldim. Bu iş böyle olmaz. Lütfen, lütfen müsaade et. Ben sana yardım edeyim. Bu işin altından tek başına kalkamam ya.
Lan oğlum sen hayatın boyunca elmayı armutu taşladın. Şimdi bir de illallah'a mı başladın? Helallik diyor ya. Helal. Zor alırsın benden helalliği.
Aman iyi, aman iyi. Öfkende boğul sen, olur mu? Ya oğlum kim var ya senin gelmiş böğrüne oturmuş bağdaş kurmuş yani. İyilik de yaramıyor sana. Fuat Bey bizi pire kimin üfürür oğlum, üfürür. Sen hala düğün dernekte sermaye saçıyorsun. İyi ki zamanında ben tarlayı da paranın neyine ayırmışım. Sen bizi batırırdın vallahi.
Ne? Ben mi batırırdım? Ulan bizi senin bu hırsın batırdı. Senin bu büyük para hırsın batırdı bizi.
Batırırdın tabii. Yalan mı? Aha biraz önce de koyduk canlı ispatını. Adam geldi para veriyor, almam almam. Niye bunlar yani? Bak şimdi sana ne göstereceğim. Bak, bak. Aha İngilizce ama bak ne yazıyor burada? Singing, shipping, trunk, yes. Gördün mü? Ha? Diyor ki işte mallar şeye doğru, limandan size doğru geliyor diyor mesela. Ne olacak şimdi affedersin bu hallarımızın sonu? Ver elindekini ellere, sonra vurursun kafanı taşlara. Ne olacak? Ha, ne yapacak ödesin. Ne örüyorsun ya?
Ulan aklın fikrin paranda kasanda. Hani helallik melallik diyordun hani? Ziya Ustam şu halini görse kemikleri sızlardı be. Kemikleri sızlar şu adamın. Ben bu bulaşık çanağına mı emek verdim diye kemikleri sızlardı.
Babam. Asıl seni görse kemikleri sızlardı. Affedersin altına giyecek donun yok, kafana takmışsın fesleğen. Senin neyine göre bana yardım etmek? Ha? Sen etin de budun ne ki?
Asıl sen şu haline bak, kendi haline bak ulan. Şu kılığına kıyafetine bir bak. Soytarı.
Osman ne oldu ya?
Ah.
Korkutma lan beni, ne oldu Osman? <coughs> Osman korkutma beni. <coughs> Osman gel. <coughs> Gel oturak birisi.
Bırak.
Hayır bırakmam.
Bırak.
Vallahi bırakmam kardeşim, bırakmam.
Bırak.
Hayır hayır bırakmam. Yürü doktora gidiyoruz. Yürü.
Bırak.
Yürü.